Batur, soru cevabı hazır mısın?
Şey mi dostum? Yine yangın var yine.
<laughs>
<laughs> Benim şey e, hangi videoda? Şarkı videosunda mıydı? Panduflarla dalga geçmişti. <laughs> Pandufum gözükmüş.
Öyle.
Evet. Arkadaşlar ben panduf giyiyorum. Yani gizlim saklım yok, görüyorsunuz.
Benimkiler de var evde, çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Uçlarında. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Klasik YouTuber girişi.
Hayır, bu kamera.
Bu kamera mı?
Bak bu kamera.
Evet, selam.
Hayır, o kamera.
Ha, o kamera.
Şey oluyor ya, haber sunuyorlar. Evet sayın seyirciler, e, bugünkü haberimizde e, <laughs> bir anda değişiyorlar.
<laughs>
<laughs>
Biz sırf o yüzden iki kamera koyuyoruz ama kullandığımız yok.
Evet.
Arkadaşlar yine uzun bir aradan sonra hem bir videoya,
Ya bu cümleyi ben artık kullanmaktan çok sıkıldım. <laughs> Her videoda.
öyle deme, bir süreç kullanmadık. Çünkü bir süre videolara giriş yapmadık kanka. <laughs> Hep canlandırıyorsun.
Aynen doğru. Bayağı olmuş aslında, biliyor musun?
O iyi olur.
Yani
Kanki biz giriş yapmayı beceremiyoruz zaten.
tabii öyle bir şey var.
Gerçekten zor bir iş. Şimdi millet kendi bir giriş şekli buluyor falan giriyor. Cringe olsun olmasın fark etmez.
Evet.
Biz onu bulamadık bir türlü yani.
İlk videolarımızda bile hani ara sıra izliyorum. Şu şey videosu ne kadar saçma yapmışız. Konuşuyoruz, arkadan dublaj yapmışız ya. <laughs> Giriş yapmak için ya saçmalamışız yani.
<laughs> Bir de bir videomuz oldu çok komik. Sınıfın birinde oturmuşuz. Enes var. İşte Fatma var.
Ha evet. Evet.
Herkes bu cümle <laughs> sıraya falan oturmuşuz.
<laughs> Çok cringe. Aynen. Çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyoruz. <laughs>
<laughs> Orada ben bir de baloncuk koymuşuz. Sürekli küfür falan. Bu ne diyor?
Lan aslında şey videosu da yapabiliriz ha. Önceki videolarımızı izleyip dalga geçmek. Değil mi?
<laughs> E, güzel olur.
Değil mi?
Bak video içinde bir fikir geldi, gördünüz mü?
Evet arkadaşlar. Biz nasıl, videoların fikrini nasıl buluyoruz? <laughs>
<laughs> Çok fazla soru gelmiş ama birçoğu yüzde altmışı falan işte tıp okumak ve tıp kazanmakla ilgili sorular. Biz daha önceki videolarımızda bunları anlattığımız için arkadaşlar hem tekrar tekrar bahsedip aynı şeyleri konuşmamak için hem de ona yönelik sadece mesela tıp okumaya yönelik video çektiğimiz için hani biraz daha eskilere dönüp eski videolara bakarsanız çok da eski değil yani. Böyle dört beş aylık, en fazla bir yıllık bir süreç.
Evet.
Zaten az video attığımız için arkadaşlar ulaşmanız <laughs> kolay olur. Kendimizi de gömüyorum.
Aynen.
<laughs> Biz şimdi böyle aralardan güzel güzel ilgi çekici, hoş, hem bizim hoşumuza gidecek hem de sizin cevaplarken hoşunuza gidecek sorular seçtik. O zaman başlayalım. Bir kardeşimiz ismi Alperen Dağ ya öyle bir çabalamış ki bu yorumu görelim diye, tamam mı? Bir kere çok doğru bir taktikle başlamış.
Evet arkadaşlar. Yani bundan sonraki bundan sonraki soru cevap olursa eğer Bu arkadaştan taktik alabilirsiniz.
İsimle başlamış.
Yani soru nasıl sorulmalı mı? Böyle sorulmalı.
Böyle sormalı.
Aynen.
Soruya şöyle başlamış. Bu arada ismi Alperen Dağ. Alperen'in sorunu gördük. Umarım videoyu izlersin ve sorunun cevabını alırsın dostum. Baturalp abi, tıp nasıl kazanılır? Nasıl çalışmalıyız? Ne ağırlıklı çalışmalıyız? Bu sorularımı ne olur görün. Cevaplayın. Abi, tıpı çok istiyorum. Ne olur görün bu yorumumu. Hepinizi çok seviyorum. Hmm. Sana sormuş kardeşim. Cevapla lütfen dostum.
Yani biz bu soruların cevabını arkadaşlar çok daha önce daha aslında.
Verdik.
Ama e, madem bu kadar çok cevaplanmasını istedi arkadaşımız, cevaplayalım.
Tıp kazanmak için ne yapmak lazım Baturalp? Ders çalışmak lazım.
Ders çalışmak lazım.
Başka soruya geçelim. Şaka. Bu kadar emek etmişsin kardeşim.
Aynen, yok yok şaka yaptım.
Ama bu soruya edeceğin emeğin aynısını derse de gösterirsen <laughs> kazan kazanırsın.
Bu kadar aslında in, yani basite indirgememek lazım. Kendi yaşayış şeklinden, yani ders çalışma şekline kadar, uyku düzeninden, kafandaki mentaliteye kadar her, yani her şeyi etkiler. Ben sana şöyle yaparsan kazanırsın diyemem. Yani o biraz kişiye bağlı. Kişiye bağlı derken hani ben bu şekilde kazanmışımdır. Hani kendime göre farklı stratejilerim vardır. Ama Berat farklı şekilde kazanmıştır. Her insan kimseye karışamaz.
Mesela ben bu şakıl giyinirim.
<laughs> Aynen.
Baturalp o şakıl.
Demem o ki arkadaşlar, kendinizi keşfedin. Belli bir strateji oluşturun, o stratejinin peşinden gidin.
Ya.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Sana katılıyorum aslında bakarsan. Bir de Alperen'cim, gerçekten tıp kazanma konusunda çok fazla bir işin biraz daha temel, bu işin bilimiyle hani mesela ders çalışma, işte saatler, işte beyin bilmem neyi falan, onlarla ilgilenen insanlar var. YouTube'da buna örnek çok insan var yani. Hani onlardan da fikir alabilirsin. Hak veriyorum sana, hani tıp kazanmış insanlar bunlar işte bir şeyler söylerler falan ama Batur abinin dediği gibi bu kişiden kişiye çok değişir. Çalışma şeklinden, bir şeylerden burada biraz senin kendi tanıyor olman lazım.
Size aslında biz hani bu konuda uzman kişiler olmadığımız için bir şey söylemeye çekiniyoruz. Hani sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Ama evet, ama işin temelinde fark ettiysen hep nereye çıkıyor abi?
Çalışmak.
Çalışmak. Ya bu bir, bir şey elde edebilmenin temeli çalışmaktır arkadaşlar. Anladın mı? Maalesef ki öyledir. Hani biz de isterdik yatarak bir şeyler elde edebilelim de.
Yani çalışmak derken doğru çalışmak tabii.
Tabii. İşte orada kendini tanıyacaksın. Hangi saatlerde verim alırsın?
Evet.
Kimisi iki saatte çok büyük verim alır. Kimisi altı saatte. Bu dünyanın en klişe cümlesidir, evet. Ama bu doğru yani. Anladın mı?
Aynen.
Doğru. Yapacak bir şey yok yani. Hangi alanı seçeceğinize karar verdiniz mi demiş.
Aynen.
Rana ikinci.
Ben en son ne dedim kanka? <laughs>
<laughs> En son hak sağlığı demiştin.
Aksal dedim mi?
Dedin diye hatırlıyorum. Bilmiyorum ki.
En son aile hekimi dedim hocam.
Aile hekimliği mi dedin?
Sağlığına daha yakınım.
Daha mı yakınsın?
Aynen.
Halk sağlığından başka yakın olduğun bir şey var mı?
Puana bağlı ya. Neden halk sağlığı? Hani birçok halk dalı var arkadaşlar. Ve halk sağlığı uzmanı kişilere sorduğum zaman hepsi çok memnun. Hani asistan ortamından tut, işte birçok bölümde biliyorsunuz mobbing var maalesef. Ama halk sağlığında ben böyle bir şey olduğunu duymadım mesela. Hani bunlar beni bölüme yakınlaştıran şeyler. Ve alanları da çok geniş olduğu için Bu yüzden biraz halk sağlığına yakınım şu anda. İnşallah puanını yükseltmem bu videodan sonra.
Ve gelecekte hayalini kurduğun işe en yakın adımı atman için bir artı. Arkadaşlar ben acil tıp sevdalısı biriyim. Bak Baturalp de bunu ilk kez duyacak, bir şey söyleyeceğim şu an. İşte son zamanlarda böyle işte kız arkadaşımla, arkadaşlarıma falan bunu çok paylaştım. Acil tıpı çok severim. Tıp bilgimin çok büyük yoğunluğu ondandır. Kendimi çok geliştirdim. Ortamı çok güzel. Ama bu aralar kafamı acaba bir klinik bölüm yazsam mı diye düşünüyorum. Ve klinik bilimi ölçüp tartıyorum, biliyor musunuz <laughs> arkadaşlar?
Vay be, ciddi mi?
<laughs> Bak ya.
<laughs> Ne zamandır kanka?
Kanka bu son birkaç haftadır.
Allah Allah. Niye böyle oldu?
Gerçekten. Bilmiyorum, birden geldi damarıma girdi yani. Şimdi olay şu boyutuyla bakıyorum biraz. Şimdi mesela acil tıp çok iyi. Belki ileride benim akademisyen olup ünvan kazanmam çok daha kolay olacak diğer bölümlere göre ama mesela özel imkanı çok düşük. Geleceğe yönelik hep çalışma imkanların maalesef ki devlet çatısı altında. Ya maalesef ki değil tabii, iyi de ama yani belli bir seviyeden sonra kendini geliştirebilmen için bir seviyeden sonra devletten bağlılığını koparmak gerekiyor. Kendi çabalarına bir yere gelebilmek için. Meslekte çok iyi bir yere gelmek istiyorum. Acil tıpta ülkede iyi bir yere gelmek istiyorsan bir üniversitede akademisyen olmuş olma. Hani kimse şey demez. Ya şu şu devlet hastanesinde bir acilci varmış bir gidelim <laughs> falan demez yani, anladın mı? Ama başka bir klinik bölüm olursa acaba bunu duyar mıyım? Hani bu, bu duymak aslında bir şey ya, bir mutluluk, mesleki olarak bir tatmin diye düşünüyorum.
Anladım.
Ama dönüp baktığında temelde şu otuz altı saat nöbet şeyi, işte çalışma şartları, ne bileyim bir şeyler falan filan yine acil beni cezbediyor açıkçası. Yine acil tıp yazacağım büyük ihtimalle. Ama olur da Allah korusun acil tıptan istifa edersem yazacağım kafamda birkaç bölüm var. Pediatri yazabilirim belki. Çok güzel bir soru var. İsimsiz bir kardeşimiz sormuş. Gerçekten isimsiz bu arada. Hani Nick'i isimsiz, tamam mı?
Ha.
Tıp okuyorum diye havalandınız mı hiç? Yani böyle ben zekiyim aman doktor oldum mükemmelim tarzında bir şey dediniz mi kendinize?
Hmm.
<laughs> Çok güzel bir soru.
Kendinize mi diyor yoksa başkalarına mı?
Ya kendi kendinize hani ben, havalandınız mı? Ya ben doktorum abi tıp okuyorum falan.
Ya havalanma değil de bir özgüven katıyor bence.
Ona amenna. Mesela peki bunu şey hissettim böyle havalı havalı işte mesela ya da bir ortamda ben tıp okuyorum abi.
Aha.
Ya da mesela yürürken tıpçıyım ya falan filan yaptın mı?
Ya şimdi şöyle, hani ben küçüklükten beri tıp istesem muhtemelen yapabilirdim ama zaten önceki videolardan <laughs> bilen bilir. Çok kafamda tıp olmadan yazdım. O yüzden bende öyle bir şey olmadı pek. Sen de oldu mu?
Anladım.
Gerçi sen de aynı şekilde yazdın.
Ben de aynı şekilde yazdım. Benim olmuşluğu var. Gerçekten var. Şöyle hatırlamıyorum ne zaman olduğunu. Ama bu duyguyu, hıyar duygusunu yaşamışlığım var yani. Hani ya kanka nasıl oluyor?
Hıyar duygusu.
Ya şu an bana hıyarca geliyor o duygu. Ama hissettiğimi hatırlıyorum bak. O duygu tamam böyle bir ortamda tıpçıyım falan filan hani. Aile tarafı zaten hani artık adam doktor doktor oluyor. Öyle triplere giriyor da hani büyük ihtimal yine bir arkadaş ortamında oldu ya. Böyle liseden falan bir arkadaş ortamında olmuş olabilir yani.
Hmm. Anladım.
Şu an yok öyle şeylerimiz arkadaşlar. Mütevazı insanlarız.
Hadi burada ayağımı dalga geçebilirim.
<laughs> Tıp fakültesinde İngilizce bilmemek sorun olur mu?
Kanka direkt ben sana sorayım. <laughs>
Olur arkadaşlar. Tıp dili yok dili geçemezsiniz. <laughs> Ya şöyle, asla eğitim sürecinizde majör derken büyük bir büyük önemli bir etkisi olmaz.
Önemli.
Lan ben de şey gibi oldu. Aa, siz ne diyorsunuz işte falan. Aha, öyle değil.
Siz alt kısım falan.
Tıpta majör minör hani kavramlarını kullandığımız için majör ağza pelesenk olmuş kardeşim.
Aynen, penetre.
Ya abi ne güzel bir Türkçe var ya. Majör falan. Aslında.
Arkadaşlar yani düşünün de bazı insanların İngilizce öğrenmesine gerek yok. <laughs>
<laughs>
Çok farklı e, telaffuzlar duyabiliyorsun. <laughs>
Dediğim gibi yani çok büyük bir fayda etkisi olmasa da bir bilgiye erişim, erişim konusunda büyük eksiklik hissettiriyor arkadaşlar. Gerçekten çok büyük eksiklik. Yani atıyorum bir yeni bir kaynak kitap çıkmıştır, tıpa yönelik textbook çıkmıştır. Onun son baskısını okuyabilmek için İngilizce bilmeniz gerekir. Hatta biraz böyle akademik bir İngilizce bilmeniz gerekir. Ama bilmezseniz beş yıl önce çıkmış, birkaç yıl önce işte Türkçe'ye çevirisi yapılmış ama böyle içindeki bilgisayar bilgiler çok yoğun olmasa da bazı değişiklikler olmuş. O kitabı okumak zorunda kalırsınız. Tabii yine okursunuz. Ya o zorunda kalırsanız bu tıpın yüzde yetmişi bence öyle yani. Hani patırkütür İngilizce okuyan akademik hocalar dışında yani dönüyorum asistan, pratisyen, intern hoca falan ya kaç kişi yani yok. Ama onun dışında zaten İngilizce bilmeden TUS'a giremiyorsunuz arkadaşlar. Bir elli puan alacak, yabancı dil sınavından bir elli puan alabilecek seviyede olmanız lazım yani. Ben henüz o seviyeye ulaşamadım.
Evet.
Allah nasip ederse ulaşacağım.
Şimdi normalde normalde şey derdim ben, çok gözünüzle büyütmeyin arkadaşlar, çok zor bir şey değil falan derdim.
TUS'a giremiyorsun.
<laughs> Bunu senin yanında söylemek biraz ayıp olur kanka.
Sen ben de bayağı geçiyorsun ha.
<laughs>
<laughs> Lan.